Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz, ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden Günaydın diyorlarsa o dilden Günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Utro, Cin Dobre, Yore Geld, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah El Hayır, Boreda, Habari, Dilam, Şvido, Bisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada da duyurursanız ufacık paylaşım yeterli bunun için. Çok mutlu olurum. Diğer dostlar da gelir. Yayının başlığındaki ifadenin yeterince konuşulmadığını düşünüyorum. Dün sabah yayında da anlatmıştım. Aslında şöyle bir şey var. Özgür Özel dün... E, Hacı Bektaş Dernekleri Federasyonu'nda mı konuşmuştu e, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı 13. Olan Genel Kurulu'nda şimdi burada söylediği ifade uzunca bir süredir aslında Türkiye'nin ana muhalefet partisinin birinci parti olarak en son yerel seçimlerden çıkmasına rağmen seçmeninin ve potansiyel seçmeninin buraya lütfen dikkat seçmeninin ve potansiyel seçmeninin yani ne demek bu şu anda iktidarın değişmesi için oyunun yönünü değiştirebilecek normalde Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni olmayan partili hiçbir bağ olmayan hatta belki karşısında olan bugüne kadar insanların bile yönlenebileceği bir parti olarak konumlanması gerçeğini çıkardı ortaya nasıl oldu bu Türkiye'de belediyeleri ağırlıklı olarak kazanması ki kazandığı belediyelerin pek çoğu AKP'den geçti zaten intikamını da görüyorsunuz o nedenle neler yapıldığını. Ama şöyle bir durum yaşandı. Buradan sonra herkes normalde yereldeki iktidarın geneldeki bir ülke iktidarına gidip gitmeyeceğini tartışırken içinde hep bir tedirginlik var. Bu Pek çok gazeteci de var pek çok akademisyen de var hatta o günden beri konuşan eski yeni CHP'li siyasetçiler de var görmüşsünüzdür o kadar büyüdü ki bu hikaye bir önceki genel başkanın yakınındaki insanlar e, tamam yerelde çok büyük başarı kazandılar ama bunu genelde bir iktidara götürmek mümkün değil diyerek alttan e, karıştırmaya başladılar Ankara'da işte ofisler çalışıyor bilmem ne neyse. İzmir'de toplantılar yapılıyor. Binlerce insan çağrılıyor. Bu olmaz bunlar saygısızca işler ama onları CHP'liler kendi içlerinde tartışacaklar. Bizim işimiz değil. Oysa burada asıl önemli ve bana kalırsa üzerinde tartışılması durulması gereken hikaye Özgür Özel'in dün o konuşma sırasında söylediği ne derler siyasetiyle bir yere varamayacağımız çok açık sözleri. Biliyorsunuz bu ne derler siyaseti Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yerleştirdiği özellikle yalan üzerinden devam eden ısrarla çok büyük yalanlar söyleyerek yani işte Kemal Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde PKK'lılarla montaj bir video. Hiç utanmadı mesela bunu yaparken insanlar. Hani Allah'tan korkmak, kuldan utanmak. YouTube bile bir video canlı yayına başlarken size soruyor. Mesela burada değiştirilmiş bir gerçek var mı diye. Bu insanlar YouTube'un algoritmasından bile çok daha kötü insanlar. Gerçi YouTube'un algoritmasının kötülüğü az bu şey değildir. Gerçekten bu cuma e, serbest uçuş dertleşmeyi ne yapacağız? Orada dertleşeceğiz. Çünkü öyle büyük kazık atıyor ki hepimize. Neyse. Onu ayrıca tartışırız. Ve bu yalanları çok rahat dillendirebildikleri için insanlar da sürekli olarak kendilerini bir yere konumlandırmaya çalıştılar. Yani... Burada mesela Kemal Kılıçdaroğlu bu görüntünün saçma olduğu, montaj olduğu dünya alem tarafından bilinmesine rağmen çok çekingen ifadelerle söyledi. Oysa yapılması gereken hikaye sen yalancısın diyebilmekti. Yalanla bugüne kadar geldin. Bundan sonra yalanla yürüyemeyeceksin. Orası biliyorsunuz yapılan hep şu oldu. Aman onun seçmeni de küsmesin. Aman onun seçmenini de kaybetmeyelim. Onun içinden onu bana gelse. Gerçekten Türkiye'de tabanı genişletiriz falan. Saçma sapan şeyler. Çünkü gelmediğini gördük biz bu insanların. Hatta daha da ötesi altılı... <laughs> affedersiniz. Altılı masa kurulduktan sonra... Orada herkes kendi seçmenini almak yerine... Mümkün olduğunca CHP'nin seçmeninden tırtıklama yolunu seçti. Bu konuda gerçekten en net hakkını teslim etmek lazım. Ne olursa olsun hani yiğidi öldür hakkını teslim et ya. Gerçekten ortada en net en dik durabilen iki tane parti oldu sadece. Bunlardan bir tanesi tek kişi olmasına rağmen Demokrat Parti bir diğeri de Saadet Partisi. Gerçekten hakkını teslim etmek lazım. İlk günden son güne kadar hiçbir hani bakış açısında değişiklik netliğin bozulması falan yaşanmadan yüründü. Ama bu insanlar, diğer partililer, orada oturan işte Geleceğe, Deva'sı e, İyi Partisi, Meral Akşener önderliğinde, onun SAS heyeti başkanlığında herkes kendi seçmenini bulmak yerine CHP'nin seçmeninden orada oluşmuş, yayının başında anlattığım potansiyel seçmenden tırtıklama yolunu seçti. Ki işte biliyorsunuz yani Deva'nın rüyasında göremeyeceği milletvekiller oldu. Gerçekten rüyasında göremez, rüyasında görse hayra yormaz. Sadullah Ergin, Ankara'da Çankaya'dan milletvekili seçildi. Bunu tarihte tekrarlanma ihtimali sizin Halley Kuyruklu Yıldızı'nı iki yıl içinde üst üste görebilme ihtimalinizde üç, üç aşağı beş yukarı aynı. Öyle düşünün. Neyse. Ama sonuçta gelinen yerde yerel seçime gidildiği zaman yani geçen sene 31 Mart'a gidilirken aynı düzlemin içinde bu kez partideki genel başkan değişimiyle birlikte çok daha farklı bir tempo uygulanmaya başladı. Yine sağda solda hani bizi sevsinler bizden nefret etmesinler siyaseti uygulandı ama sonuçta zaten tek başına yürümek dışında bir seçeneği yoktu. Burada uzlaşı kurulacak grup altılı masada yanında oturan grupla aynı değildi Özgür Özel'in yeni genel başkan olduktan sonra. Kent uzlaşısı kavramının ne kadar yok edildiğini ne kadar üstünde tepinildiğini ne yalanlar söylenildiğini hatırlayın lütfen. Yani işte burada PKK'lılar şunu yapacak tıpkı Ankara'da örneğinin olduğu gibi 2019 yılında Mehmet Özaseki'nin söylediği o büyük yalan ki hani onun statüsünde çok büyük bir yalan değil gündelik onun beş katı daha büyük yalan da söyleyebilir. Bu insan insanlar incinmiyor çünkü. Rahatsız olmuyorlar. Çok rahat yalan söyleyebiliyorlar. Birazdan size dün gece çalışırken e, burada yayında kullanmışım. Hem de 7 sene önce kullanmışım. O görseli buldum. Çok alakasız bir yerden çıktı. E, onu göstereceğim size. Ne kadar rahat yalan söyleyebildiklerini görün diye. Biliyorsunuz gerçi ama. Neyse. Yerel seçimlerde bu kent uzlaşıları kurulurken şeytanlaştırma politikası devam etti. Ama burada direnildi. Çünkü İstanbul'da Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bu ki. Üstelik ABUK adayına rağmen yani Murat Kurum düşünün Cumhurbaşkanı çıktığı mitingi erken terk edip bir sonraki miting noktasına giden bir adamdan. Birden sekize kadar sayarak bununla övünen bir adamdan. E, Türkçeyi doğru düzgün koruyamayan, kullanamayan, ağzından çıkan lafın ayarını bilmeyen bir adamdan söz ediyoruz. Buna rağmen. Mesela Kürt seçmeni kaçırmamak için kendi açılarından orada bir düzey tutturmaya çalıştılar. Çok fazla vuramadılar, çok söyleyemediler. Çünkü şehirlerde burada alamayacağı Kürt seçmenin oyu AKP'yi zedeleyecekti. Nitekim beklendiği gibi de oldu. Çok büyük darbe yediler, çok ciddi şekilde çarpıldılar ve hüsranla biten bir seçim. Arkasından şu anda yapmaya çalıştıkları ortada işte kayyumlar eliyle halkın iradesini gasp etmek, halkın iradesiyle verdiği oyun aksine gidip buralar benim Deyip oralara çökebilmek. Bunları uyguluyorlar. Ama Özgür Özel'in dün söylediği söz bu saatten sonra ne derler siyasetinin bitirilecek olması zamanlaması açısından da çok kritik bir öneme sahip. Neden? Biliyorsunuz 22 Ekim tarihinde Devlet Bahçeli Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı mecliste partisinin grup toplantısında Abdullah Öcalan'ı terör örgütünü lav etmesi karşılığında DEM Parti'nin grup toplantısında konuşmaya davet etti. Herkes şok oldu. Ne olduğunu anlamadı insanlar. Ne diyor bu diye sordular. Arkasından altını dolduramadı. Erdoğan sahip çıkamadı. Sonra işte yardımcıları eliyle hem sahip çıktı hem e, hakaret etti, bağırdı, çağırdı, o tartışmanın dışarıda yürümesine izin verdi. Ama sonuçta gelinen yerde Devlet Bahçeli üç kez tekrarlamasına rağmen ben sözümün arkasındayım diyerek üç kez tekrarlamasına rağmen şu oldu ama insanlar dediler ki ya bu adamın görüşü bu. Ve AKP tarafından bu destekleniyor mu desteklenmiyor mu asıl bunu öğrenmek lazım. Erdoğan klasik olarak bunu kamuoyu önünde tartışmayı tercih etmedi kamuoyuna tartıştırdı. Ve ardından da işte Devlet Bey e, siyaseti kuran siyasette yol çizen bir liderdir falan gibi yani tuhaf saçma sapan bir cümleyle aslında buradaki çıkışın kendisinin de bilgisi dahilinde olmasa bile en azından çıkıştan sonra üzerinde konuşulan bir şey olduğu izlenimini yarattı. Oysa bugün geldiğimiz yerde düşünün Devlet Bahçeli'yi savunmak Semih Yalçın'a kaldı. Hani kamuoyunda nezaketiyle tanınan bir insan kendisi biliyorsunuz. Gerçekten nezaket kelimesinin ansiklopedik karşılığıdır kendisi. E, bu insanlar savunuyorlar, savunabilecek hiçbir şeyleri yok. O kadar abuk cümleler kuruyorlar ki, dün Semih Yalçın kendini açtı ve dedi ki, terör örgütü lav edilirse, Öcalan o konuşmayı yaparsa ekonomi düzelir, işsizlik biter. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kadar saçmalanmaz. Saçmalanır kardeşim. Söylenecek yalan bitmedi. Çünkü ne derler siyasetinden hala medet umuyor bu insanlar. Hala altında bir takım boşluklar olduğunu düşünüyorlar. Ama bakın bu kadar rahat yalan söyleyebilen insanların karşısında eğer sert bir muhalefet ama sertten kastım şu çok bariz bir örneği var ya dün yaşandı işte. Hani bu kreşlerin kapatılmasına ilişkin troller nasıl çalışıyor fark ettiniz mi? 3 yıldır ortada yoktu bu troller. 3 yıldır. Hepsi döküldü dünden itibaren. Benim yazdıklarımın altına değerleşmişler oturmuşlar işte. Yalan söylüyorsun, şerefsizsin orada kreş kastediliyorsa. Ulan Çevre Bakanlığı'nın duyurusunda zaten kreş diye başlıyor cümle. Artist. Ama asıl olan burada şu. Belediyelerin yaptığı halkın, dar gelirli halkın iyiliğine faaliyetleri durdurmaya çalışıyor bu insanlar. Şöyle düşünün. Bu faaliyetleri durdurmasa. Kreşleri belediyeler açsa. Onların dediği gibi kreşlerin kapatılması istenmese... İnsanlar mesela Çankaya Belediyesi örneğinde olduğu gibi... Türkiye'de başka bir yerde var mı bilmiyorum ama... E, mesela Ankara'da gece kreşleri var Çankaya Belediyesi eliyle. Özellikle gece çalışmak, vardiyada çalışmak zorunda olan anneler için çocuklarını bırakabilecekleri gece kreşleri var. Yeni başladı daha uygulamaya. Bunları devletin kendi imkanıyla yapabilmesi mümkün mü? Hayır çünkü onlar kaçak kuran kurslarına para basıyorlar sürekli olarak. Ve işte Adana, Aladağ'daki gibi çocuklar yok oluyor. Yanıp gidiyorlar orada. Ama biz burada bunu neden durduruyorlar diye sorduğumuz anda karşımıza çıkıp deniyor ki bir dakika burada kreşten bahsedilmiyor Anaokulundan bahsediliyor. Anaokulu mu? Ya kardeşim bak anaokulu statüsü dediğin Milli Eğitim Bakanlığı eliyle verilen bir şey zaten. Ama öbür tarafta kreşin ve gündüz bakım evinin uygulanabilmesi için senin devletten alacağın izinler aynı yere bağlı değil. Bu insanlar bunu bilmiyor mu? Bilmez olurlar mı? Ruhları yalancı. O kadar rahat yalan söyleyebiliyorlar ki çalışmayı, troll çalışmasını buradan başlatıyorlar. Size şunu göstereyim. Ben dün geceden beri herhalde bir 15 dakika güldüm buna. Bakın. Ee, e, nereden? Bakalım. Şöyle göstereyim size. Neden göstermiyor bilmiyorum ama. 25 Kasım 2017 tarihinde Yeni Şafak gazetesi kendisi sosyal medya üzerinden paylaşmış. Bir operasyondan bahsediyor. Tarih önemli bu arada 2017. Neden? 2016 yılının 15 Temmuz'unda darbe girişimi olmuş ve darbe girişiminden sonra ortaya çıkanları da herkes görmüş ve demiş ki bu nedir ya? Bu nedir kardeşim? Nasıl oluyor bu işler? Ve bunun üzerine Diyor ki Yeni Şafak haberinde Suriye'de PKK işgalindeki bölgede DHKPC'den TİKKO'ya, MLKP'den acilcilere hatta Ku Klux Pediga'ya onlarca örgüt eğitim görüyor. Bir kere burada anlattığı hikaye hani diyor ya burada e, Pediga var e, senden bunu anlatarak bir şey bulma. Pediga dediği Pegida zaten onun adı. O da doğru değil. Avrupa'da yükselen e, İslamcılığa karşı Avrupalı Yurtseverler Birliği gibi bir örgüt. Hollanda'da falan da eylemler yapmışlardı. İslamofobik bir örgüt. Gerçekten öyle bir örgüt. Sert. Ama burada bu yalanın söylenebilmesinden çok bence önemli olan hikaye şu. Ya buna inanan var kardeşim. Buna inanan var. Adam bu kadar rahat yalan söyleyebiliyor. Ku Klux Klan diyor. Kimse de şunu sormuyor bu insanlara. Birader hayırdır bir anda Amerika'nın güneyine mi göçtük biz? Öyle bir seçmen kitlesi var ki bir trolle çok fazla zaten etkileşim içinde yalana çok çabuk kanabiliyor. Zaten siyasetçileri de onu bildikleri için aralıksız yalan söylüyorlar onlara. Hiç boşluk vermeden kafayı zaten hani normalde şu habere inanacak insanın. Yani çift çekirdeğe bırak tek çekirdeğin yarısı bir işlemcisi 4 kilobayt da hafıza kapasitesinin olması lazım. Yoksa yani insan şuna baktıktan sonra dalga geçer. Yani bunu yapanla... Bunu yapanla çok ağır küfrederek, hakaret ederek dalga geçersin. Ama bu yapıldı Türkiye'de. Bu sadece şunun için gösterdim. Siyasette sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun üzerine oynanmadı bu ülkede. Burada asıl seçmenin kafasının dağıtılmasına oynandı. Ve şimdi Özgür Özel'in sözlerinin ardından ne derler siyasetinin bitirilmesi tam burada işe yarayacak işte. Yani burada bu yalanlar çıktığında Ekrem İmamoğlu'nun dün söylediği sözü söylemek gerekiyor. Hadi kolaysa gel kapat. Kolaysa gel kapat. Ama bu altı boş bir cümle olmayacak. Orada belediye çalışanlarıyla, ailelerle, kreşe çocuklarını veren ailelerle. Orayı öyle bir kapatırız ki gel halkla karşı karşıya gel. Bunu söyleyebilmek gerekiyor artık. Şimdi burada CHP'nin bugüne kadar eksik yürüttüğü siyaset tam da bu noktadaydı. Türkiye'nin 100 yıllık partisi. Ama <laughs> o 100 yıllık partinin işte Anadolu'nun her yerinde en ufak bölgesine kadar örgütleri var ama o harekete geçirebilmek için genel başkanın ağzının içine bakıyor insanlar. Oysa genel başkan herkes beni sevsin diye hareket edecek olursa örgütler de köreliyor partiler açısından. Bakın dün 25 Kasım kadına karşı şiddetle uluslararası mücadele günüydü. Dün burada konuştuk işte Eşik Platformu'nun açıklamasını size okudum. Onun verileriyle anlatmaya çalıştım. Ve e, buna rağmen Akşam saatlerinde sokağa çıkmak isteyen kadınları durdurmak için neler yaptı polis? Şiddet uyguladı. Ya bir kadın, bir grup kadın diyelim ki çıktılar İstanbul'da taksime, taksimde dans ettiler. Kime ne zararı var bunun? Gerçekten. İşte tam konuştuğumuz hikaye bu. Görülmemeleri gerekiyor. Çünkü görülürse kafalar karışıyor. Görüldükleri anda insanlar şunu söylüyor: Bizim gücümüz gitti demek ki. Eskiden biz bunları göstermeme biliyorduk onlar geride kalabiliyordu. Ama şimdi göründüklerine göre demek ki bu insanlar güçlenmiş atılan bütün adımları lütfen böyle değerlendirin. Yani belediyelerle ilgili yayınlanan genelgeleri, kayyum atamalarını sadece onlar değil Boğaziçi Üniversitesi'nde öğretim üyelerinin tepesine basarak Boğaziçi Üniversitesi'ni bir Anadolu ilkokulu haline getirmeye çalışmalarını, bütün ihalelerde dağıtılan paraları, hiç kimsenin inmediği havaalanlarına dağıtılan milyonlarca, milyarlarca dolar parayı hepsini böyle düşünün. Eğer burada güçsüzlük sembolik olarak ortaya konulabilirse burada da halkın görünür olması zaten en önemlisi Özgür Özel'in söylediği ki ay olacak. Ne derler siyaseti bilecek. Çünkü ne derler siyasetini yürütebilecek olan bu halk zaten. Eğer yalanın ifşası kolay olursa yani insanlar yalanın karşısına çıkıp bir dakika kardeşim sen üfürüyorsun. Ulan böyle saçmalık mı olur adını bile yanlış yazmışsın geri zekalı derse Pegida yazacağına Pediga yazmışsın. Ku Klux Klan yazmışsın. Sen ne kadar abuk bir tipsin derse bu insanlar buradan artık insan içine çıkamamayı görürler. Hele hele bunu yaşadıktan sonra bunda gerileme başlarsa işte o zaman yalan iktidarının sonu gelir. O kadar rahat yalan söyleyebiliyorlar ki. Demin gösterdiğim örnek bir tanesi. Siz onlarcasını yaşıyorsunuz. Yani bir genel başkan yardımcısı halkın karşısına çıkıp hiç utanmadan emekli rahatsızsa Sayın Cumhurbaşkanımız da rahatsızdır. Uykuları kaçıyordur falan diye üfürük üfürük laflar söyleyebiliyor. Ama burada insanların ortaklaşarak genel başkanlarının karşısına çıkmaları gereken cümle bu değil. Yalan söylüyorsun cümlesi. Çünkü söylenen yalanın ifşası artık çok daha kritik, artık çok daha önemli. Bu yalanı her yerde Üstelik adıyla sanıyla yalan olarak tespit edip söylediğinde ve karşısında dik durduğunda Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı gibi sıkıysa gel kapat diyerek karşısında dik durduğun andan itibaren bu yalanın gidebileceği yer yok. Emin olabilirsiniz. Dün sosyal medyada trollerin bu kadar harekete geçmesini lütfen burada değerlendirin. İki yıldır ortada olmayan troller bir anda hareketlendiler. Çünkü şunu gördü adamlar e, artık geriliyor. Bu iş çok geriliyor hem de. Bir yere gitme şansı yok. Kimse sallamıyor. Hiç kimse. O kadar rahat yalan söylüyorlar ki. Yani Maliye Bakanı'nın söylediği yalanı ayrıca görüyorsun. Enerji Bakanı'nınkini ayrıca görüyorsun. Çalışma Bakanı'nınkini ayrıca görüyorsun. Erdoğan'ınkini ayrıca görüyorsun. Hepsini gördüğün ve karşısında dimdik çıkıp yalan söylüyorsun diyebildiğin anda bu siyaset yok oluyor işte. Hepinize çok teşekkür ediyorum sağ olun var olun ben bir 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim size kısa bir gazete yayını olacak ee, çok uzatamayacağız yayını İkinci yayında gerekçesini söylerim size ee, eğer uygunsanız o yayını beklerim değilseniz yayının başında söyledim ama. Bu cuma serbest uçuş dertleşme yayını yapacağız. İlk kez katılacaklar için bir buçuk saatlik bir yayın ve tek bir gündem maddesine bağlı kalmadan hem yayının içeriği, yayındaki değişim, yayının bugüne kadar geldiği noktayı da tartışabileceğimiz, karşılıklı konuşabileceğimiz bir yayın. Ve e, o güne kadar da işte önümüzde üç tane daha yayın var yani bugünkünden sonra. İkinci yayın eğer gelemeyecekseniz yarın sabah saat dokuzda ölmezse akıllıysam ben buradayım. Gelirseniz hayatımız konuşmuyor orada devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.